Evet, diğer egzersizi göstereceğiz şimdi. E, diz ağrısında, diz eklemine binen yükü azaltmak için buradaki koruyucu kas aktivitesine ihtiyacımız var demiştik. Yani bu kasları güçlendirmemiz gerekiyor dizi kitleyebilmemiz için. Bunun için bu telebant dediğimiz dirençli e, lastiği kullanacağız. Bundan e, yoksa e, bir e, muz çorap da bağlayabilirsiniz. Esnek olup biraz direnç vermesi gerekiyor. Şimdi buna dizimi geçiriyorum. Ve bir ayağım önde, bükülü dizim, bir ayağım geride olacak şekilde bir yere bağlayın. Şimdi bu dirence karşı dizimi kilitliyorum. Bükülü dizim. Dirence karşı çektim lastiği, dizimi kilitledim. Bırakırken birden bırakmıyorsunuz. Çektim. Dirence karşı koyarak yavaş bıraktım. Çektim, yavaş bıraktım. Çektim, yavaş bıraktım. Çektim. Tam bu tarafa dönün hareket yaparken. Çektim, kilitledim, bıraktım. Küçük bir açıda yapıyoruz. Dirence karşı çekiyorum. Hiç gövdemi oynatmıyorum. Sadece lastiği dizimle çekip geri bırakıyorum. Dizimle çektim, geri bıraktım. Aynısını bu sefer yan duracağım. Tam dizi alsın içine. Gerdirdim lastiği ve ayaklarımı açtım yan pozisyonda. Burada yine küçük çöküyorum ve kalkıyorum. Lastik beni bu tarafa itmeye çalışırken lastiğe karşı koruyorum. Aynı hat üzerinde çöküyorum ve kalkıyorum. Lastiğin beni bu tarafa çekmesine, dizimi bu tarafa çekmesine izin vermiyorum. Hafif çöktüm, yavaşça kalktım. Çöktüm, yavaşça kalktım. Çöktüm, yavaşça kalktım. Bunları on kere günde üç defa yapabilirsiniz.